Allahü Teala bir adama liderliği verdiği zaman, yönetim kuvvet, kuvvetini, kudretini verdiği zaman onu varlıkla sınav ediyor demektir. Biliyorsunuz Allah'ımız bu dünyada insanları iki şekilde sınav eder. Yoklukla sınav eder, varlıkla sınav eder. Büyük çoğunluğu yoklukla, azınlığı varlıkla sınav eder. Maalesef ki varlıkla sınav ettiklerinin çoğunluğu imtihanı kaybeder. Yoklukla sınav ettiklerinin çoğunluğu sınavı kazanır. Sabreder, Allah'tan geldiğini bilir, dayanır ve ahirette zenginlerden beş yüz sene önce cennete girer. Hadisle sabittir. Övgülere ve selam efendim olsun. Bakın, varlık öyle bir şımarıklık ve kibir getirir ki hakikati görmez olursun. Gözlerin vardır ama gerçeği görmez olursun. Ölüm, ölümden bahsedersin, ölümü işitirsin ama ölüme inanmaz olursun. Dünyanın içine daldıkça dalarsın. Yusuf Aleyhisselam gibi Allah dostları, peygamberler kendilerine ne kadar fazla nimet gelirse gelsin şükürlerini arttırır. Onların Allah'a yakınlıklarını arttırır. Bizim gibi sıradan insanlardaysa durum biraz değişiyor. Nimet geldikçe Allah ile olan mesafemiz açılıyor. Aramız açılıyor. İki hafta önce bir camiye gittik. Lüks bir semtte bir cami. Cami muhteşem bir cami. İmam Efendi her namazdan sonra, sabah namazından sonra beş dakika bize camiyi tanıtırlar. İmam Efendi camiyi tanıtırken biraz duygulandı. Dedi ki kardeşler, size bir şey itiraf etmek istiyorum. Bu cami dedi lüks bir semtte olduğu için bu üç saf yaptınız buraya. yetmiş seksen tane genç gelmişsiniz buraya namaza. Üç saf yaptınız burada. Bu camide ancak bayram namazında üç saf olur dedi. Bak cuma namazı demiyorum ha. Bayram namazı cumadan da fazla insanların akın akın gittiği bir namazdır. Biliyorsunuz ülkemizi. Ancak bayram namazında bu camide üç saf oluyor dedi. Neden? Peşinden şunu da ekledi. Burası çok lüks ve zengin bir semt olduğu için insanlarda maalesef şu algı var. Zenginleştikçe Allah'a olan ihtiyaçları azalıyor. Ve Allah'a olan mesafeler açılıyor. Ben Allah'tan ne isteyeceğim? Ben zaten zenginim diyor. Bana ne? Dua mı? Gerek yok, bastırıyorum, parayı alıyorum diyor. Sakın Allah'tan çok zenginlik isteme Müslüman kardeşim. Bak aynı konuma düşebilirsin. Cuma'dan Cuma'ya olur önce. Sonra bayramdan bayram olabilir. Yok hocam ben kendimden eminim. Ben imanıma çok güveniyorum. Çok adam gördük. Çok adam gördük burada sizinle beraber. Yıllarca benim sohbetimde bulundular. Zengin oluncaya kadar. Zengin oldular. Ne cuma namazına geliyorlar ne hocalarına selam veriyorlar. Çok adam geçti buradan. Bu tezgahtan bir sürü adam geçti. Sadıklar kaldılar, zayıflar gittiler. Biliyorsunuz Pavel Nedved'in bir sözü var. Juventus küme düşürüldü haksız bir şekilde. Tıpkı Fenerbahçe gibi.
Küme düştü. Topçular birer birer kaçmaya başladı Juventus'tan. Şike yapmış ya güya. Nedved ben dedi gitmem. Dediler ki sen niye gitmiyorsun? Bütün arkadaşların gidiyor. Sen de dünya çapında bir futbolcusun. Nedved şöyle dedi. Futbolcular gider, adamlar kalır. Hakikaten çok klas bir söz. Çok, çok klas ve düzgün bir söz. Ne oldu? O Juve haksızlığı ortaya çıktı. Tekrar birinci lige çıktı. altı yedi seneden beri her sene şampiyon oluyor. Darısı Fenerbahçe'nin başına. <laughs> Bizimkiler hala sürünüyor. Forvet'te Alper oynuyor. Hesap et yani. Sürünüyor, hala sürünüyor. Şimdi kardeşler, bu varlık, bu varlık duygusu adamı Allah'tan uzaklaştırır, İslam'dan uzaklaştırır. Bu yüzden siz hangi varlığı isteyeceksiniz? Allah'ım sen bize iman selameti ver. İman nurumuzu arttır. Zenginliği verdiğin adamları görüyoruz. Görüyoruz, sapıtıyorlar. İki tane Arnavut kardeşim oturuyor. Bunlar kuzen. Yaşamış bu olayı nakledeceğim. Fakir olan kuzen, zengin olan kuzene diyor ki, ben paraya hiç önem vermem. Arnavut lehçesini yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Fakir şimdi kuzene, zengin kuzene diyor ki, ben paraya hiç önem vermem. Zengin kuzen şöyle diyor, ben de paraya hiç önem vermem diyor. Babası da, bu zengin kardeşimin babası da orada. Hacı abi benim çok sevdiğim dostumdur. Çok komik bir adam. Şimdi fakir çocuğa dönüyor diyor ki, oğlum diyor sen zaten fakirsin. Paraya ne önem vereceksin diyor. Sen önem versen de olur, vermesen de olur diyor. Sen zaten fakirsin diyor. Sonra oğluna dönüyor diyor ki ulan utanmaz diyor. üç yüz binlik arabaya biniyorsun ve diyorsun ki ben paraya önem vermem. Madem önem vermiyorsun bin Şahin'e. Niye biniyorsun üç yüz binlik arabaya? Çocuğuna böyle ders veriyor. Bu dünyadır kardeşler. İşin latifesi bir tarafa. Hakikaten Allahü Teala Hazretleri nimetlerle sınadığı zaman bir adamı, adam kendini kaybediyor, dünyaya geliş amacını unutuyor ve tek amacının burada gününü gün etmek, zevk-u sefa içre yaşamak olduğunu düşünüyor. Dalıyor. Bir hırs ile bu dünyaya dalıyor. Sen bu dünya